Karadeniz bölgesinde Tokat merkezli meydana gelebilecek muhtemel bir depremde Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında destek illerin intikali ile il, ilçe afet ve acil durum yönetim merkezlerinin sıfırıncı dakikadan itibaren afet yönetişim süreçlerine katılımı kapsamında görevli tüm paydaş kamu kurum, kuruluş, özel kurum ve kuruluşların müdahale kapasitesi ile koordinasyon içerisinde çalışma kabiliyetlerini geliştirmek ve planlarda görevli personelin eğitilmesini sağlamak amacıyla tatbikat düzenlendi. T A M P kapsamında beş il, on altı ilçenin etkilendiği merkez üssü Tokat olan ve yirmi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde saat onda meydana gelen yedi nokta sıfır büyüklüğündeki deprem senaryosu gereği masa başı ve saha uygulamalı olarak sıfır dakika yirmi dört saat süreyle kesintisiz gerçek zamanlı Tokat ili bölge düzeyi tatbikatı gerçekleştirildi. İl Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi'nde Samsun Valisi Orhan Tavlı'nın başkanlığında kurul üyelerinin katılımıyla ilçe Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezlerinde de ilçe kaymakamlarının başkanlığında kurul üyelerinin katılımıyla koordinasyon kurulları toplandı. İlk durum briefingi verildi. T A M P Afet grupları temsilcilerinin senaryo kapsamında yürüttükleri faaliyetleri değerlendirildi.